Bana bak oğlum. Ben yokken bu evin reisi sensin. Tamam mı? Anlaştık mı? Ona göre bak. Bu ev sana emanet.
Vallahi baba, ev reisliği neyim pek bana göre değil. Yani dedem gibi belediye reisliği neyim olsa belki düşünürdüm. Bu arada gideceksin mi illa?
Hı.
Yani gitmesen olmuyor mu baba?
E oğlum gideceğim Allah Allah. Konuştuk oğlum bunları. Bana bak. Şş. Anana falan üzme sakın, tamam mı? Bak eğer yemin ediyorum bak şikayet duyarsam vallahi var ya her şeyi bırakır gelirim o kulağını çekerim ha ona göre. Derslerine de iyi çalış. Dedene de ödevini yaptırma. Tamam? Asuman sen veda etmeyeceksin mi ya?
Etsem ne olacak Ramazan? Sen bize çoktan veda etmişsin zaten.
Ya Asuman deme öyle ya. Asuman.
Şimdi ben yokken ananızı dedenizi üzmeyeceksiniz. Tamam. Söz verin bakayım.
Baba gitme lütfen. Sensiz ne yapacağız biz?
Evet baba gitme ne olur, bırakma bizi.
Ya çocuklarıma bunu konuştuk ya. Ya ben temelli gitmiyorum ki geri döneceğim. Ya bunu gurbete gidiyormuşum gibi düşünmeyin yani. Hani bir ayağım orada bir ayağım burada gibi. Gelin bakayım. Ben sizi bırakır mıyım ya? Gel gel gel. <laughs> Allah Allah. <laughs> Yavrularım ben. Hadi bakalım. Hadi bakalım Cemile.
Veysel'im, çocukları merak etme. Onlar bana emanet. Cemile'yi de düşünme. Önce küser, sonra seni yine arar.
Eyvallah baba. Gel bakalım gel. Kızım. Güzel oğlum. Döneceğim döneceğim yavrum döneceğim hadi. Hadi bak. Geleceğim. Geleceğim.
Evet, ayrılık vakti geldi artık. Hadi anne, Allah'a ısmarladık.
Oğlum. Sana da hayırlı yolculuklar oğlum da. Bu iş sizi çok savurmadı mı? Ha? Oradan oraya, oradan oraya. Vallahi hiç içime sinmiyor böyle alelacele gitmeniz.
Sen hiç üzülme Halime Hanım. Onlar bir yolunu bulur elbet. Yolun açık olsun oğlum.
Sağ ol anne.
E arkadaş, babaya güle güle demek yok mu? He? Küstük mü yoksa?
Ben sana küsmem ki baba. Hani sen kokun olmadan uyuyamam dedin ya. Al bu yeleği, yanında olsun. Beni özledikçe koklarsın.
Hakikaten arkadaş ya. İnsanın öyle bir huzurlu uykusunu getiriyor ki. Aslan oğlum benim. İş bana bak. İş bana bak. Benim yokluğumda babaanne üzmek yok, anlaştık mı? İyi bakalım. Hem bak merak etme, zaten çok uzağa gitmiyor. Sık sık gelip gideceğim. Tamam? Babaya kocaman bir sarıl bakayım. Oh. Yakışıklı oğlum. Oh. Öğretmen hanım. Ayrılık vakti geldi.
Güle güle canım benim. Ben başaracağınızı biliyorum. Benim tanıdığım Taner bunun da üstesinden gelir. Hem sizin öyle zaten kaybettiğiniz bir şey de yok. Çıkacağınız yolculuk da sizi bambaşka çok güzel bir yere götürecek. Adım gibi eminim ben.
İnşallah canım benim, inşallah.
Kendine çok iyi bak, tamam mı?
Hadi amcaoğlu nerede kaldın?
Ben gideyim artık. Çocukları da bekletmeyeyim. Hadi Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun.
Hadi, hadi oğlum, hadi.
Güle güle, güle güle oğlum. İyi yolculuklar.
İyi yolculuklar.
Baba bak kim geldi? Ciritçi Abdullah geldi.
Ben biliyorum Yunus amcayı. Daha önce gelmiştik, öyle değil mi?
Bir sürü ilaç verdiniz ama hiçbirini içmiyor.
Yunus amca, sen niye kullanmıyorsun ilaçlarını? He?
Sen ölüm meleğini bekliyorsun ama hayat sana koşa koşa geliyor. Hayat senden vazgeçmemiş. Sen niye yaşamaktan vazgeçiyorsun?
Bırakın beni Ciritçi Abdullah. Benden geçmiş bu dünya. Beni boşa eylemeyin. Öyle de öleceğim, öyle de öleceğim. Hastalık gelip dayandı. Hekim bana ne çare?
Bak, bu benim torunum. Hekimdir. Sonuna kadar güvenebilirsin. Müsaade et, bir baksın hele sana.
Boşa gelmişsiniz. Bırakın beni. İçin çayınızı, gidin.
Amcaoğlu bu yol nasıl bir yol ya? Sallan sallan başım döndü yemin ediyorum ha.
Dikkat et, dikkat. Ağzını açıyorsun, arabayı devireceksin.
Selma öğretmen hasretine dayanamadı galiba.
Yok la, avukat arıyor. Efendim avukat bey. Evet. Evet haberimiz var tazminat davalarından. Nasıl, ne kadar dediniz anlamadım. Avukat bey siz ne diyorsunuz Allah aşkına? Bir de biz nasıl öderiz yani o borç?
Ne diyorsun lan? Şişt.
Anladım, tamam. Tamam, sağ olun. Tamam.
Ne olmuş oğlum söylesene lan.
Avukat bayağı ümitsiz konuştu ya. Yani tazminat davalarını büyük ihtimal kaybedeceksiniz dedi.
Tamam onu anladık oğlum da bir miktar vermedi mi? Bir rakam söylemedi mi?
En az 30 milyon borçlanırsınız dedi.
30 milyon mu? Yuh! Amcaoğlu yol kapanmış lan.
Ne lan bir dakika. Çek bakayım sağa. Çek çek çek. Çek. Dur.
Allah Allah. 30 milyon ne ya?
Ne olmuş la böyle? Amcaoğlu dikkat et. Dikkat et, dikkat et. Dikkat et. Geç. Geç. Ne oluyor la böyle?
Amcaoğlu. Amcaoğlu ne yapacağız? Gönül Dağı'ndaki taşlar düşüyor.
Öleceğiz la burada.
Allah'ım sen bize yardım et ya Rabbim.
Bizim bir yere saklanmamız lazım.
Amcaoğlu. İleride mağara var oğlum, mağara.
Olur olur olur. Dikkat et gel.
Dur.
Yavaş yavaş.
Dikkat kontrol edin.
Gel. Kalk. Hadi bir, iki. Yavaş. Koş koş koş. Koş koş koş. Koş. Amcaoğlu gel la gel. Bir şeyiniz yok değil mi? İyisiniz değil mi lan? He?
Amcaoğlu iyiyiz de biz. Araba yukarıda kaldı ya.
Ya bırak şimdi arabayı, gir içeri.
Geç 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 geç.
Amcaoğlu. Amcaoğlu mağara. Mağaranın ağzı kapandı amcaoğlu.
Amcaoğlu ne yapacağız?